Tutulan oruçları Yüce Rabbil Alemin makam mahmudunda kabul eyleye, Yüce Allah cümlenize emek sahibi vermeye, Şah-ı Merdan Aliye Murtaza, evladı Pir İmam Hüseyin eşkına çekilen hakikat manası yaşların, akıtılan gözyaşların yüzü suyu hürmet hakkı için sizleri darda, zorda, buğda bırakmaya. Eyvallah, Hak nasip eyledi, yine devir döndü, sene döndü. Yas-ı matem Mah-ı Muharrem orucunun birinci gününü de Hak nasip eyledi, tamamladık. Yüce Rabbil Alemin umulur ki Yüce Hak makam Mahmud'unda çekilen bu zahmetlerin bir karşılığını verir ve Dar-ı Mahşer yerinde Pir İmam Hüseyin'in eşkına akıtılan gözyaşı o cehennem narını söndürür inancı vardır. Pir Sultanımız ne güzel söylemiş değerli canlar, aşır ayında Muharrem orucu, onları tutana sevap yazılır. Kerbela'da İmam Hüseyin, onun cemalini gören benzi bozulur. Birini tutan Hakk'a yeter, ikisini tutan günahını atar. Üçünü tutan cennette yatar, engin olmuş Hak cebinde ezilir. Dördünü tutana veli dediler, beşini tutana ulu dediler, altısını tutana dolu dediler, engin olmuş Hak cebinde ezilir. Yedisini tutan havada uçar, sekizini tutan hülleler biçer, dokuzunu tutan cenneti açar, engin olmuş Hak cebinde ezilir. Pir Sultan Abdal'ın onunda zahmet, on birini tutana indi rahmet, on ikisini tutana haktır ya cennet, engin olmuş Hak cebine ezilir diye Pir Sultan Abdal'ın yedi oğlunun böyle hak hakikatlı nefesi vardır kıymetli canlar. Elbette ki her şey manasıyla değerli canlar yaşanması lazım gelir ki gerçekten değerli canlar manasında özünden koparılmış bir şey gerçekten insana fayda yerine zarar verecektir. İşte oruç da bu bağlamda, bu noktada değerli canlar değerlendirilmesi gereken bir durumdur ve bu manada yerine getirilmesi gereken bir ibadet biçimidir. Ne dediler kadim atalar? Oruç savm ve siyam anlamına gelir. Savm, siyam kelimesi hareketsiz kalmak, susmak anlamı taşır ki değerli canlar, buradaki hareketsiz kalmak, susmanın mahiyeti nedir? Yani insan bedensel hareketsizlik mi yoksa buradaki susmanın anlamı nedir? Elbette ki değerli canlar, bir insan hakikat manasında oruçlu olduğu zaman Sadece midesiyle değil, bütün cemi azalarıyla oruçlu olacak. Yani bizler bütün kötülüklere karşı kendi cemi azalarımızı değerli canlar men edeceğiz. Ve bizler dilimizi kesinlikle kötü kelamlara karşı konuşmadan men edeceğiz. Ve her daim değerli canlar iyi sözler, doğru sözler söylemeye özen göstereceğiz. Hani değerli canlar, hak erenleri ne güzel söyler. Mümin korumalı diyor, ağzını dilini küfürden, gönlünü kirden, nefsini kibirden. Hakikat manasında bir insan diyor isterse sevap, o zaman öldür yalanı. Eğer istersen cennet, incitme canı. İşte değerli canlar, oruç da bu bağlamında Kur'ansal kaynakta oruç sizden öncekilerine farz olunduğu gibi sizin de üzerinize farz olunmuştur. Bununla korunmanız umulmaktadır diye hak kelamında Yüce Rabbil Alemin kutlu sözü vardır. Bu ayetten anlaşılacağı gibi oruç sadece İslamiyet'le yapılan bir ibadet biçimi değildir. Daha kadimden beri değerli canlar, İnsanoğlunun Hakka yönelme için ibadet biçimi olarak orucu tercih etmiştir. Ve değerli canlar, diğer bir manasında bununla korunmanız umulmaktadır. Mahiyeti şudur değerli canlar. Bir insan midesini aç bırakmakla nasıl bir kötülükten korunur? Şimdi böyle değerli canlar, eğer oruç insanı kötülükten, kötü nefsi ıslah etme mahiyetinde faydalı bir ibadet biçimi ise sadece bu mide açlığıyla olmaması gerek. Çünkü değerli canlar, hak erenlerin sözü vardır ki oruç sadece aç kalmanın adı değildir. Aynı zamanda açı arayıp bulup onu doyurmanın adıdır. Yine Hazreti Muhammed Mustafa'nın güzel kutlu bir sözü vardır. Der ki, nice oruçlular vardır ki onların tuttuğu oruçta ellerine kar olarak sadece mide gurultusu, mide açlığı, çektikleri ezep kalmıştır. Bir şey ellerine fayda kalmamıştır. Bunun mahiyeti neden böyle söylemiştir değerli canlar? Bizler orucu yerinde manasında tutmamız elzemdir, önemlidir. Neden değerli canlar? Zahir Oruca baktığımızda şimdi zahir oruç nedir? İşte belli bir zaman diliminde, belli bir saat aralığında insanın yemeden içmeden kesilme halidir. Yani bunun insana faydası nedir? Olur ya insan aç kaldığında, midesi aç olduğunda, açın, yoksulun, kendisini geçindiremeyen insanın değerli canlar empatisini yapar. Yani böylelikle insanın merhamet duygusu kabarır ve kendisini geçindiremeyen yoksul, aç insanlara yardım elini uzatır. Yani zahiri orucun değerli canlar manası, insana faydası budur. Açın halini değerli canlar empati etmek. Hani atalarımızın şöyle bir gözü, güzel sözü vardı derler ya, tok açın halinden ne anlar ki? Aç olacaksın ki açın halinden anlayasın. Şimdi buradaki zahir manada tutulan oruç da açı değerli canlar gerçek manada o durumunu empati etmek. Veya önünüze aç bir insan çıktığında, yoksul bir insan çıktığında onun ne durumda olduğunu, onun ne şekil bir değerli canlar düşünce halinde olduğunun empatisini yaparsınız. Yani zahiri manası budur. Batini manası aslında bizleri en çok ilgilenen Alevi inancının da asırlardır üzerine durduğu ibadet biçimi, oruç biçimi de aslında hakikat orucu derler. Yani batini oruç. Yani bu nedir? İşte dilin orucu vardır, kulağın orucu vardır, gözün orucu vardır, belin orucu vardır, elin orucu vardır, ayağın orucu vardır, nefsin orucu vardır, kalbin orucu vardır. Yani bu oruçlardaki mana şudur ki kesinlikle bu cemi azalarımızı kötülüklerden men edeceğiz. Yani kötülüklere değerli canlar karşı oruçlu olacağız. Bizler ne yapacağız değerli canlar? Burada Evliya'nın güzel bir sözü vardır İbrahim Ethem'in. Der ki gerçek bir mümin, gerçek bir Alevi ömür boyu oruçludur. Ölüm halinde ancak orucunu bozabilir, açabilir. Yani bir Alevi ömür boyu oruçlu olması lazım gelir. Hakikat manasındaki orucu söylüyorum. Ölüm halinde, yani şu can e, beden kafesinden ayrıldığı sürece bizler ancak batini orucumuzu açabiliriz. Şimdi bu pirler Canlar ikrar alırken şöyle derler: bizim on iki nesnemizi bağlar, on iki nesnemizi açar. Yani bağlanan nesneler burada nedir? Kötülüklerdir. Açılan nesneler nedir? İyiliklerdir insanlığa dair. Şimdi burada da hakikat orucu, batini oruç değerli canlar, işte burada kötülükleri içeren, nefsi ammarenin hallerini içeren haldir. Şimdi düşünün ki bizler midemizde oruç tuttuk fakat dilimizde küfür var. İşte elimizde gücümüz yettiği insanları incitip kırıyoruz. İşte efendim yetimi, öksüzü incitip kırıyoruz. Allah'ın verdiği cana kastediyoruz. Belimizde gidip helalımızdan dışarı gidiyoruz. Ayağımızda nagah yerlere, yasaklanan yerlere gidiyoruz. Gözümüzde türlü türlü hallere vesaire. Şimdi bizlerin midesinde çektiği açlığın ne faydası olacak? Onun için değerli canlar, bizler oruç tuttuk mu bütün cem azalarımızla oruç tutacağız. Bu orucu gerçek manasında iyi idrak edeceğiz. Çünkü yüce yaratıcının da, erenlerin de, evliyaların da kıymetli canlar, biz insanlardan istediği budur. Yüce Allah buyurur ki oruç benim içindir, ancak mükafatını ben veririm. İnsan içinse değerli canlar, oruç uhrevi değildir, dünyevidir. Yani biz oruç tuttuğumuz zaman uhrevi, yani cennet değerli canlar sevdası için oruç tutmayız. Bir menfaat çıkar amaçlı oruç tutmayız. Tamamen kendi nefsimizi ıslah eylemek için orucumuzu tutarız ve Yüce Rabbil Alemin Hak Muhammed Ali aşkına tutulan oruçları, çekilen yası matemleri dergahı izzetine kabul makbul eylesin. Canlar, elbette ki hasta olabiliriz, oruç tutamayabiliriz. Çevremizde yaşlı insanlarımız olabilir, oruç tutamayabilir. Değerli canlar, en azından bunun bizler saygısını, en azından yasını yaşayalım, en azından e, kahkahayla gülmeyelim, şadlık yapmayalım. Eğlence var değerli canlar, e, faaliyetlerden uzaklaşalım. Bir de şunun izahatını yapalım kıymetli canlar. Köy yerlerinde on beş günden on beş güne bilenler bilir, çamaşır yıkandı, asfalt yıkandı ve duş alınırdı vesaire. Şimdi geldiğimiz noktada metropol şehirlerde yaşıyoruz kıymetli canlar. Bizler elbette ki beden temizliğimizi layıkıyla yerine getireceğiz. Pislikten ibadet olmaz kıymetli canlar. Bunun aşırıya kaçmadan bedenimizi temiz tutacağız. Kesinlikle bu konuda değerli canlar dikkat edeceğiz. Çalışan canlarımız var, gençlerimiz var. Elbette ki tıraşını da mecburiyse olacak. Örnek olarak bir kasap Eline alıp bıçağını elbette o ekmeğini ondan kazanıyor. Bunu da yapacaktır. Yani çağın gereğleri vardır. Çağın gereğlerine göre de değerli canlar bunu yerine getirmemiz lazım gelir. İşte efendim eskiden banyo yapılmıyordu. E, yapılmıyordu ama köylük yerinde yaşıyoruz şimdi. Metropoldayız. Eskiden tıraş olmuyordu ama bu insan öğretmen olduğunu düşün, subay olduğunu düşün. Yani ne yapacak? Ekmeğinden mi olacak? Yani bunun gibi halleri biraz daha biraz daha medeni şekilde, çağdaş şekilde günümüze uyarlayarak, düşünerek orucumuzu, yasımızı layıkıyla yaşayalım diyorum. Yüce Allah tutulan oruçları İmam Hüseyin'in dergahına kabul makbul eylesin. Hak Allah'a eyvallah. Eyvallah zakirlerimiz mersiyelerle devam.
Himmet.
Himmet Hak'tan gayret hizmet size.
Elesti bezminde verilen ikrar, zamana şahittir Muharrem ayı. Hak bir halifeye kılınca karar, insana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. İnsana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Melekler hayrette gelirken vecdeye, secdeyle birlikte aldılar müjdeyi. İlahi emrine kıldılar secdeyi, İnsana şahittir Muharrem ayı. İnsana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Cennette imtihan başladı o dem, bir zerre işledi havayla aldım. Böylece dünyaya bastılar kadem, figana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Figana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Burada ikisi ayrı düştüler, yalvarıp hüdaya çok ağlaştılar. Arafat dağında karşılaştılar, İrfana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Küfrana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Yakup'un Çağlar akardı, sabah akşam hep yollara bakardı. Yusuf'u kuyudan kimler çıkardı? Kervana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Kervana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Yusuf karanlıkta sırrı anladı, Davud'un sesini dağ dinledi. Canlı cansız aşka gelip dinledi. Seyrana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Seyrana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Kırıldı Eyüp'ün kolu kanadı, göz göz olup oğlu yara kanadı. Onun da işini Mevla uğradı, dermana şahittir Muharrem ayı. Dermana şahittir Muharrem ayı, Muharrem ayı. Asırlarca iman küfür tartıldı, dağları sel yuttu, gökler yıkıldı. Nuh'un gemisine binen kurtuldu, tufana şahittir Muharrem ayı. Tufana şahittir Muharrem ayı. Musa kavmiyle sahile vardı, Firavun ordusu peşinde sırdı. Asayı kaldırıp denize vurdu, Bürhana şahittir Muharrem ayı. Bürhana şahittir Muharrem ayı. İbrahim evinde doğdu İsmail, sanki doğuşundan hikmetli mail. Emri ilahiye olmuştur mail, kurban.